Alarko Gayrimenkul belirlediğimiz şablon durumunda yapmış olduğu zirve bölgesi olan 51.65 için kısa tepkisel hareketler gerçekleştirse de önemli direnç bölgesi olan 46.70 üzerine çıkış yapıp kapanışları sağlayamadığı için tekrar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturmuş ve ara destek bölgesi olan 43.95 bölgesinde tutunma durumunu gerçekleştirip buradan yapacağı tekrar tepkisel hareketlerde yukarıya devam edebilmesi için 46.70 bölgesi üzerine geçişleri sağlayıp kapanışları oluşturması ve daha sonraki direnç bölgemiz olan 48.20 bölgesini test etmesi gerekiyor. Bu bölgeyi test edip üzerine geçiş yaparak kapanışlar oluşursa yapmış olduğu zirve bölgesi olan 51.65 bölgesini test etme ihtimalini oluşturup üzerinde yapacağı kapanışlarla 55 ve daha üst bölge hedeflere doğru yükselişleri sürdürme ihtimalini gerçekleştirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olan 43.90 bölgesinin altına geçişler oluşursa 42.35 bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz. Bu bölge en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölgenin altına geçişlerden sonra ara destek olarak 40.90 ve kesin stop bölgesi olarak da 39.45 bölgesi var. 39.45 bölgesinin altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali çoğalabilir. Emlak gayrimenkul grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda yakın hedef bölgemiz olan 11 bölgesine tekrar bir tepkisel hareket oluştursa da bu bölgedeki ara direnç bölgesinin üzerine çıkış yapıp kapanışları oluşturamamış 10.50 bölgesi. 10.50 bölgesi üzerine çıkış yaparak kapanışları oluşturabilirse yakın hedef bölgemiz olan 11 bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirip 11 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yapmış olduğu zirve bölgesi olan 12 bölgesine kadar olan yükselişleri gerçekleştirip o bölgeyi tekrar test etme ihtimalini oluşturabilir. 12 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla 13 ve daha üst bölge hedeflere yönelme ihtimalini gerçekleştirebilir.
Bu bölgede yapmış olduğu tekrar geri çekilme durumunda ara destek bölgesi olan 10 bölgesi altında kapanışlar devam ederse yarı yarıya stop bölgemiz olan 9.45 bölgesine kadar geri çekilme güç kazanma durumunun devam etme ihtimali oluşabilir. 9.45 altında yapacağı kapanışlar ve hacimli durum devam ederse kesin stop bölgemiz olan 9 bölgesi ve bu bölgede yapmış olduğu dip bölge olan 8.55 bölgesine kadar devam eden bir geri çekilme güç kazanma durumuyla yarı yarıya stop bölgemiz olan 9.45 bölgesi altındaki kapanışlarla devam eden bir süreç oluşabilir. O yüzden 9 bölgesi altına geçişler meydana gelirse kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Halk gayrimenkul grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda yakın hedef bölgesi olarak 3.65 bölgesini takip ediyoruz. Bu bölgede yapmış olduğu zirve durumunun üzerine çıkış yaparak kapanışlar gerçekleşirse yeni zirve bölgeleri 4 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 4.50 bölgesine kadar devam edecek bir yükseliş durumunu oluşturabilir. Şu an için geri çekilme güç kazanma durumunda ara destek bölgesi olan 3.20 bölgesi destek durumunu devam ettiriyor. Bu bölge altına geçişler oluşursa 3 bölgesinde yarı yarıya stop bölgemiz var ve daha sonra önemli destek bölgesi olan ara destek bölgesi 2.85. 2.85 bölgesinin altına geçişler devam ederse kesin stop bölgemiz olan 2.60 bölgesine kadar bu geri çekilme güç kazanma durumunun devam etme ihtimali gerçekleşir. 2.60 bölgesi altına geçişlerden sonra da geri çekilme güç kazanma durumunun yapmış olduğu dip bölge olan 2.25 bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşabilir. O yüzden 2.60 bölgesinin altına geçişler oluşursa kesin stop yapmamız gerekiyor. Işıklar Holding grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 5.25 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgesinin altında kapanışları devam ettirdiğini ve 4.80 bölgesindeki kesin stop noktamıza yakın hareketleri sürdürdüğünü görüyoruz. Bu bölgede 4.80 bölgesi altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek devam etme ihtimali oluşacağından dolayı 4.80 bölgesi altında bu bölgede yapmış olduğu dip bölge olan 4.70 bölgesi en önemli destek noktası. O bölgenin altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali artacaktır. O yüzden bu bölgeleri takip ederek kesin stop durumumuzu değerlendirmemiz gerekiyor.
Şayet 4.80 bölgesi altına geçişler oluşmadan bu bölgede yapmış olduğu güç kazanma durumundan sonra yapacağı tepkisel hareketlerde yarı yarıya stop bölgemiz olan 5.25 bölgesini test ederek üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra ara direnç bölgesi olan 5.50 ve şablon bölgemizin üst noktası olan 5.70 bölgesine kadar bu tepkisel hareketleri devam ettirebilir. 5.70 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarda yakın hedef bölgemiz olan 5.90 bölgesini test ederek üzerine geçişlerden sonra yapmış olduğu zirve bölgesi 6.45 bölgesine ve daha üst bölgelere yükselişleri sürdürme ihtimalini gerçekleştirebilir. İhlas Gayrimenkul grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda 1.70 bölgesi üzerindeki iki hedefimize doğru tepkisel hareketleri devam ettirmiş. İki bölgesine yaklaştıktan sonra tekrar bir geri çekilme durumu oluşturarak bir önceki hedef noktamız olan 1.70 bölgesi destek konumuna geçtiği için o bölge altına geçişlerde devam ederse yarı yarıya stop bölgemiz olan 1.60 bölgesine kadar bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşılabilir. Fakat 1.60 bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece tekrar yapacağı tepkisel hareketlerde ara direnç bölgesi olan 1.80 bölgesinin üzerine geçişler ve kapanışlar oluşursa yapmış olduğu zirve bölgesini test ederek iki hedefimizi gerçekleştirip kanal bölgesinin üst noktası olan 2.15 bölgesine kadar da bu yükselişleri devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 1.60 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler oluşmadığı sürece bu tepkisel hareketleri devam etme ihtimalini oluşturabilir. Fakat 1.60 bölgesi altına geçişlerden sonra 1.45 bölgesindeki kesin stop noktamıza kadar bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşılabilir. 1.45 bölgesi altına geçişlerden sonra da mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Kiler Gayrimenkul tekrar bir tepkisel hareket başlatarak yakın hedef bölgemiz olan 7.25 bölgesine yaklaşan bir durumla haftayı kapatmış ve 7.25 üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra 7.50 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 7.75 bölgesine kadar devam edecek bir yükseliş durumunu gerçekleştirme ihtimalini de arttırmış oldu. Bu bölgede 7.25 üzerine geçişler sağlanmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında 6.35 bölgesini yarı yarıya stop bölgesi, 6 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da altında kapanışlar oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor.
Vakıf gayrimenkul grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda 2.30 bölgesi yakın hedef bölgemizin üzerinde haftayı kapattığı için bir sonraki hedef noktamız olan 2.65 bölgesine yükselişleri devam ettirebilir. 2.65 bölgesi üzerine geçişler oluşursa kanal bölgesinin üst noktası olan 2.85 bölgesine kadar da bu yükselişi devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Bu bölgede bir önceki hedef noktamız olan 2.30 bölgesi en yakın destek noktasını oluşturuyor. 2.15 bölgesi yarı yarıya stop noktamız, 1.95 bölgesi de kesin stop noktamız ve en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölgelere tekrar geri çekilme, güç kazanma durumları oluştursa da altına düşüş ve kapanışlar gerçekleşmediği sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek ve 2.15 altında kapanışlar oluşmadığı sürece de yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdürebilir.